Hele hele bizi vururlarsa sert karşılık veririz diyenlerin ömürlerinde hiç Osmanlı tokadı yememiş oldukları da çok açık. Türkiye'yi canlarının istediği gibi girip çıktıkları, her türlü hoyratlığı yapıp hesap vermedikleri yerlerle karıştırıyorlarsa çok yakında öyle olmadığını da görecekler. Suriye ve Irak'taki DAEŞ tiyatrosunun artık sonu gelmiştir. Buradan tüm taraflardan maskelerini indirip zaten bildiğimiz gerçek yüzleriyle karşımıza çıkmalarını özellikle talep ediyoruz. Bölücü örgütün mensuplarıyla yan yana poz verip de biz bunların P K K'lı olduklarına dair bir işaret görmedik diyenler kendileri kör veya aptal değillerse art niyetlidirler. Biz elbette onları kasıtlı olarak hedef almayacağız. Ama şimdiden ilan ediyoruz ki hemen yanı başlarında duranlardan başlayarak gördüğümüz her teröristi de imha edeceğiz, yok edeceğiz. İşte o zaman sırtlarını sıvazladıkları teröristlerin yanlarında bulunmasalar kendileri için daha iyi olduğunu anlayacaklar. Çünkü teröristlerin yanlarında ne işleri olduğunun izahını en başta kendi kamuoylarına yapmaları oldukça zor olacaktır. Ben şu anda buradan Amerika halkına sesleniyorum. Amerika'nın bütçesinden çıkan bu paralar Amerika'nın halkının cebinden çıkan paralardır. Bu konuda Amerika halkının duyarlılığını da özellikle gündeme getirmek istiyorum. Zira şu anda milli bütçeden böyle bir paranın çıkması manidardır. Herhalde bunun da üzerinde durulması gerekir diye düşünüyorum. Madem ki takke düşmüştür ve kel görünmüştür, öyle bazı şeyleri açıkça konuşmanın zamanı da gelmiş demektir. Son dönemde yaşadığımız gelişmeler bazı hakikatleri bizimle birlikte dünyaya da tüm açıklığıyla göstermeye yetiyor. Karşımızdaki teröristlerin görünürdeki P K K, P Y D, Y P G, DAEŞ, FETÖ, D H K P C kimliklerinin gerisindeki güçleri artık hiçbir şüpheye mal olmayacak derecede tanıyoruz.
Bu terör örgütlerinin hepsinin de parayla veya çeşitli çıkar ilişkileriyle alınıp satılan, ihtiyaç duyan herkesin tepe tepe kullandığı, işi bitince de buruşturup attığı veya bir başkasının kucağına bıraktığı zavallı yapılar olduğunu zaten biliyorduk. Ama onlarla baş etmeden asıl sorunları çözemeyeceğimiz de ortadadır. Anlaşılan o ki bazıları önce tüm olmazları denemeden, tüm hatalara düşmeden doğruyu bulamıyor. Bu arayış döneminin maliyeti ise herkes için çok ağır oluyor. Bununla birlikte şu gerçeği de görmek zorundayız. Hemen yanı başımızdaki koskoca bir coğrafyada İkinci Dünya Savaşı'ndan sonraki en büyük paylaşım savaşı şu anda devam ediyor. Bunlar henüz ilan edilmese bile bunları biliyoruz. Büyük bir üzüntüyle ifade etmemiz gerekiyor ki birileri Türkiye'yi de bu paylaşım kavgasının bir parçası olarak görüyor. Peşinen ifade edelim. Bizim kimseye verecek ne bir karış toprağımız ne de bir hiç uğruna feda edecek tek bir evladımız yoktur. Türkiye'nin alenen bir terör kuşatmasına maruz kalması karşısında gösterdiği refleks olabilecek en askeri asgari tepkidir. Buna dahi tahammül edemeyenler adeta bizden teröristlere teslim olmamızı istiyorlar. Ya bu nasıl NATO üyeliğidir? Bu nasıl NATO'da beraber ortaklıktır? Eğer biz NATO'da berabersek NATO'nun kendi yürüyen maddeleri, hükümleri neyse Türkiye buna ne kadar uyması gerekiyorsa Amerika'nın da o kadar uyması gerekir. Bunun da böyle bilinmesi lazım. Şunun da bilinmesini istiyorum. Şunun da bilinmesini istiyorum. Türkiye'nin Cumhurbaşkanı olarak NATO eşittir Amerika Birleşik Devletleri değildir. NATO'da tüm ülkelerin her biri Amerika ile eşittir. Dolayısıyla NATO'nun iç hukuku neyse ona hepimiz aynı şekilde uymak durumundayız. Ama sen kalkar da bir Y P G'yi, bir P Y D'yi hala bize göre bu terör örgütü değildir diyorsan geç onu bir kenara. Peki NATO'da senin müttefikin olan bir ülkeye eğer bu saldırıyorsa sen NATO mensubu olarak onun karşısında durman gerekir. NATO'nun hukuku bunu gerektiriyor. Şimdi bunlar ne hale geldiler? Diyorlar ki bunlar terör örgütü değil.
Arkadaşlar, ne derlerse desinler. Bütün gerçekleri çok açık, net önlerine koyacağız. Bu iş hakka, hukuka uygun bir şekilde yürümek durumundadır. Eğer hakka, hukuka uygun bir şekilde yürümezse bunun adı ortak veya bir müttefik veya model ortaklık olmaz. Kendilerine tehdit olarak düşündükleri örgütlerin tepelerine yüzlerce, binlerce, on binlerce kilometre öteden gelip binenler Türkiye'nin sınırlarının hemen ötesindeki oluşumlara seyirci kalmasını talep edemez. Hep söyledim. Benim dokuz yüz on bir kilometre sınırım var. Senin Suriye ile ne sınırın var? Ne alakan var? Sen imkanların el verdiği için rahat rahat gelip buraya giriyorsun. Her türlü silahı buraya uçak hariç getiriyorsun. Paraysa para veriyorsun. İlk gelen haberler şu anda beş yüz elli milyon dolar civarında parasal destek. Ama bunun üç milyar dolara kadar çıkacağına yönelik de şu anda fiskoslar var. Onlar da dolaylı yollarla. Güya DAEŞ'le mücadele için bölgeye çöreklenen herkes şimdi DAEŞ'le bir olup Türkiye'ye karşı açılan cephede yer alıyor.